Arkadaşlar, bugün sizlerle yine Brawl Stars oynuyoruz. Ana hesabımda kupa kasacağız bugün. Her zamanki gibi. Ben taktım ana hesaba, kupa kas kasacağım. Harbiden. Ben bunlara taktım. Ana hesaba taktım. Ben kasacağım ana hesabı. Ve Ara Arena of Valor videosu istiyorsanız yorumlara yazın. Ben de çekmeyi düşünüyorum. Roblox'u da düşünüyorum. Ama bunları sizin kararınıza göre yani belirli, belirliyorum. Kardeşimle bugün e, kupa kasacağız. Girsin oyuna. Girmesini bekleyeceğiz. Bunları biriktiriyoruz bir de. on altı bine kadar biriktireceğim. on altı bin. Bir de şurada e, biriktireceğiz. on, on tanesi açılmış. E, onlardan bir şey olmaz. Bak, elması bile biriktiriyorum. Elması bile biriktiriyorum. yirmiye gelince değil bakın. otuza gelince değil. yetmişe geleceğiz. Öyle yani. Bugün görev yapacağız. Bir de hesap kasacağız. Ne varmış? Grom üç savaş kazan. Grom seçelim biz. O oyundan girmeden bir, biz bir, bir, bir maça girelim yani. Onun girmesi uzun sürer. Şöyle. Hadi hızlı hızlı. Tamam. Şunu şöyle. Şşş. Anam. Şşş. Şşş. Bana atıl yapılır mı bu oğlum? Allah. Aha. Ölecek. Aha. Oy. Ben de onu öldürdüm. Ben öyle kazanırım oğlum. Ben seni her türlü öldürürüm yani. Sen merak etme. Öyle bir attım ki ben Grom'la bir beni öldürse de onu öldürürüm yani. Hadi hızlı başla. Bizim de zamana ihtiyacımız var. Anam. Banam. Şanam. Şöyle. Böyle aldık.
Here comes the big
Huu. Tamam. Şimdi şöyle gidelim. Şöyle. Aha, onu, o benim yüküm. Aha. Bu da benim adamım. Ölecek kişi. Sen öleceksin. Onomi. Anomi öl.
Şşş, öl. Aha. Kim öldü lan? Allah Allah Allah. Oha. Allah. Öldüm be. O girdi mi bakalım. Hala girmemiş ya. Nasıl şeydir bu? Tamam, hızlı yüklen abi. Videonun kırk dakika olmasını istemeyiz. Hem de. Ölsem sen. Allah. Hadi. Hadi. Ya abi nedir bu? Niye bana dalıyorsun? Başka kişi mi yok? Allah Allah. Alırız biz bir kupayı da zaten çok kolay bir şey. Alırız. Oyuna girdi mi o harbi ya? Ee, burada bir şey yazmıyor. Oğlum burada bir şey yazmıyor abi. Bir şey yazmıyor. Bir, oğlum sen ne biçim isim koymuşsun? Ayıp değil mi? Oha yani. Böyle de yapılmaz yani. Adam delirmiş lan. Şşş. Beyinsiz. Noob bebeş. Yenileceksin. Yenildi adam. Kim öldürdü? Bana ne, kim öldürdüyse öldürdü, alayım yani. Sandycik. Squeak'cik. Allah Efe. Efe sen kimsin be? Efe.
Back then we all had to suffer.
Sana ben sıkayım ben. Ben bunu öldürürüm ki.
Here comes the big
Öldürmez miyim ben? Öyle birinci olurum. Gelmedi deme hala.
Don't rush the horses.
Gelmedi hala oğlum be. Ne zaman geleceksin sen? Yedi kutumuzu doldu artık. Ne yapalım? Hadi hızlı başla. Hadi. Şunu kıralım.
Otis öleceksin sen biliyor musun? Aha. Hareket etmiyor.
I do not like.
I do not like. Aha ölecek. Ya yükü al al bana ne? Oy.
It was written on your forehead.
Öyle öldürürüm ben adamı. Tamam iyi öldük.
Here comes the big boom!
Öldürdük. Süper öldürdük hatta. Oha burada pro birileri duruyor. Hı hı. Anladım herhalde ben kim. Sam. Sam değil mi? Sam sen ne ara geldin buraya?
It is time for party. My socks are my kids. I am left with my own
Öldüm artık ya. Ne işe yarar ki? Görevi tamamladık.
Don't forget the milk.
üç yüzlük mü? iki yüzlük mü? Tamamladık işte. üç yüze de direkt ulaştık. üç yüz on. Elması bile sonra açacağım ya. Parayı da. Başka ne görevi varmış? Şöyle bir bakalım. İki oyuncuya da et, iki oyuncu iki oyuncu da etkin yirmi beş güç küpü topla. Yani tamam anladık. Birkaç tane toplasam bitiyor. Çift yani. Anlaştık. Edgar seçelim, Edgar. Edgar seni de kasıyoruz biz. Durmuyoruz öyle. Of.
Can't believe I have to do this.
Yani şunu da kıralım böyle. Bak. Şu anda iki tane. Beş tane daha toplasak yetiyor. Bir beş tane toplarız biz şimdi. Oha be.
Big yikes.
Oha. Aha. Nita. Nita lütfen. Allah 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 Allah. Bismillah. Kaç. Sen.
Uh, back on the grind.
Ben öyle kaçarım. Kaçarım böyle. Aha Barley. Lan sen ne ara geldin?
Ben böyle takımı da. İki güç kupa arttı sadece. Biz on, on şey kupa almalıyız. on kupa. on kupa hadi. Tamam, şunu kıralım.
I could do this if I wanted to.
İlkini aldık. yirmi bir oldu şu anda.
Uh, back on the grind.
Rulo mu adın ya? Daha iyi bir isim bulamadın mı acaba?
Leave me alone.
Gel bir sen.
No way.
Oo. Dur bir.
Angry Bull!
Hadi dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Tamam. Biz şuna bir dalalım.
Leave me alone.
Ya sen nasıl şeysin ya? Güç küpünü al abi. Güç. Bir artı B. Edgar oynamayacağım Edgar.
I could do this if I wanted to.
Adam gelmiş. Kardeşim gelmiş. Davet ettim şu anda. Kendisinin de Janet'ı bilmem nesi var. Abone olup da like atmayı unutmayın. Jessie oynayalım abi. Ben Jessie'yi çok severim. Kabul etmiş gördüğünüz gibi. Hazır ol dedik. Şu anda önümüze orta kişiler çıkacak. Çünkü onun karakteri de düşük. Yeni aldı. Yani ben de yenerim onları, ortaları. Aha. Bunlar bizim. Bunlar bizim. Diğerleri. Tamam. Bu yükü de alalım. Şöyle. Alırız. Şöyle. Hırsız kedi Jessie. Aha. Sen kimsin? Oğlum kardeşim öldü be. Niye ölüyor? Öldürdü be. Aa. Aa dur bana gel. Aa Janet. Janet öldüremedik be. Hırsız hadi. Kedi. Öldük be. Altı kupa eksi yedik. Kaç kupa kaç. Kaç tane?
Jesse'mi düşürdü çocuk ya. Allah Allah. Tamam. Ben şey seçeceğim. Düşük rütbe seçeyim de onlar da düşük çıksın.
Time to seal the deal.
Barley mesela.
Try some snake oil extract.
Hadi. Hızlı. Tamam. Hızlı olalım, kazanalım yani. Kazanmak istiyorum ben. Kazanmam gerekir benim. Şöyle. O kırsın. Aha, onlar bizim. Şimdiden belli oldu, onlar bizim. Şşş. Kim sıkıyor lan? Sal var benim için. Öl. Yes. Aha. Sen nesin lan? Kardeşim devam ediyor. Oğlum kırsana yükü. Ne bekliyorsun? Kır yükü. Beni bekliyor herhalde. Beklesin. Tamam öldük be. Hadi kazanırsın. Kaybetsen de bir şey olmaz ama kazan. Neyse. Kaybetti. Bir kupa aldım. Çıktım ben. Hala kupamızı geri alamadık. Geri almamız gerek. Şu anda on kupa alsak yetiyor. Savaşçımı değiştireyim. Tara olsun. Hadi hazır ol. Hızlı olmamız gerekir bizim de. Hızlıca kazanmamız. Şöyle. Şöyle. Oğlum oynasana. Neyse o beklesin. İnşallah iyi bekler. Aa, burada savaşlara bas başlamışlar. Ha, ben yokken nereye? Dalma. Tamam ben kaçtım. Allah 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 Allah. Koştum koştum. Ben koştum. Aha. Öldü. Bu.
Öldük be. Kazanacağımız yoktu ki. Bir yedi kupa aldık. İyi. Son maçı da atacağız zaten. Herhalde biz şu anda bir kupa eksik şu anda. Bir. Bir kupa eksik abi. Ben Tara dışında başka karakter de seçmek istiyorum. Tabii ki de o kim bilir misiniz? Bilmezsiniz. Tabii ki de Mortis. Mortis seçtim ben. Mortis'le devam edeceğim. Hadi bu son maçımız olsun. Hadi hazır ol. Tamam. Bu son maçımız arkadaşlar. Bundan sonra videoyu bitireyim. Bitireyim. Şöyle. Şunları kıralım. Şöyle. Kazanırız biz her türlü. Kesin kazanırız. Tik sen tik miydin bakayım? Tikildin mi sen bakayım? İyi patlarım, haberin olsun. Adama bak be. Ayıp değil mi tek başına topluyor? Allah Allah. Tamam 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 be. Öleceğim, öleceğim. Öleceğim. Aha. Onlar orada savaşırken ben burada bir kaçayım bir döneyim. Aha, öl. En azından öldürdüm. Onu da öldürdüler. İyi oynuyor şu anda. Hadi hadi kazanırız. Tamam mı? Öldük be. Neyse üçüncülük. Tamam. Neyse arkadaşlar. Videomuz buraya kadar olsun. Görüşürüz. Bye bye.